Selamlar, tekrardan bu beyaz perdenin olmuş olduğu açıdan çekmiş olduğumuz videolardan bir tanesinde daha beraberiz. Ve o da biraz küçük olduğundan dolayı masanın altından girmiş olabilirim. Şu an duvarları tamamen kaplamış bulunuyorum masayla. Neyse, bu açıda çekmiş olduğumuz videolardan bir tanesinde neydi? Bilgisayar videoları. Bugün elimizde 4175 liralık fiyatıyla şu an piyasada alabileceğiniz hem güncel donanıma sahip hem de en uygun fiyatlı gaming bilgisayarlardan bir tanesi kendisi. Şöyle de fazla zaman kaybetmeden bilgisayarı açıp bir size göstermek istiyorum. Buradaki bantları bir keselim. Yalnız küçük bir problemimiz var. Ben bunu buradan şöyle bayağı korumalı bir şekilde de geliyor kendisi. Şu kutudan hemen bir kurtulduk. Bu malum çekim alanımız çok da geniş sayılmaz. İşte bu 4175 liralık fiyat performans oyun canavarını kutudan çıkardık beraber. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi bilgisayarımız kurulu bir şekilde geldi. Neden? Çünkü geçen videoda olduğu gibi bu videoda bu bilgisayarı toplamıyoruz. Bu videoda sadece bu bilgisayarın parçalarından ve teknik özelliklerinden bahsedip daha sonra da oyun testini beraber yapacağız. Kurulumu benim yerime Vatan Bilgisayar'daki Tuncay abimler toplamış. Buradan da o Tuncay abime selam gönderiyorum. Neyse, esas konumuza gelecek olursak en başta bu bilgisayar donanımlarından ve içerisindeki teknik özelliklerden falan bahsedeceğim. Ama ondan önce size bu bilgisayarı nasıl alabileceğiniz falan bir kısaca anlatayım. Onu da bir aradan çıkaralım çünkü almak isteyen arkadaşlarımız varsa diye. En başta isterseniz malum korona var, çok dışarı çıkmak istemeyen arkadaşlar varsa açıklamaya koymuş olduğum linkten bu bilgisayarı alabilirsiniz. Ha eğer ben böyle görmeden, test etmeden almak istemiyorum derseniz de herhangi bir Vatan Bilgisayar'a giderseniz bu bilgisayarı toplamalarını söylerseniz bu bilgisayarı işte 1 saat 2 saat içerisinde toplu bir şekilde Vatan Bilgisayar'dan alabilirsiniz. Veya bilgisayar toplamayı seviyorsanız veya bilgisayar parçalarından anlıyorsanız sadece bilgisayar parçalarını alıp kendiniz evde de toplayabilirsiniz bu bilgisayarı o şekilde. Bir de 4175 lira esasında bilgisayar dünyası için düşündüğümüz vakitte çok da yüksek bir fiyat değil bir bilgisayar için. Ama yani sonuç olarak 4175 liradan bahsediyoruz. Yani nereden baksanız esasında hani yüksek bir miktar diyebiliriz genel açıdan. Bir anda cebinizden çıkartıp 4175 lirayı bu bilgisayarı vermek istemiyorsanız isterseniz bu bilgisayarı 6 taksitte de alabilirsiniz. Hem de vade farksız bir şekilde, yani bir bilgisayarı taksitli bir şekilde alacağım diye iki bilgisayar parası vermiyorsunuz. O konuda da problemimiz olmasın. Neyse, şu canavarımızın bir parçalarından size bahsetmek istiyorum. En başta bu bilgisayarımızın içerisinde Intel'in yeni çıkarmış olduğu işlemcilerden, yani Intel'in 10. nesil işlemcilerinden bahsediyorum. Bu bilgisayarımızın içerisinde Intel i3 10100F adlı bir tane işlemci bulunuyor. Ve bu Intel 10. nesil işlemcilerin şöyle iyi bir tarafı var. Normalde Intel bu son birkaç yıldır geliştirme konusunda pek aslında ileriye bir adım atmamıştı. Yani çıkarmış olduğu işlemciler teknik açıdan veya performans açısından birbirine bayağı yakındı. Ve bu aynı şekilde performansları arasında çok büyük bir fark olmasa da fiyatlarda pek bir düşüş yoktu. Yani Intel 10. nesile kadar böyle bir Yeni çıkarmış olduğu işlemcilerde çok büyük bir gelişim falan yapmıyordu. Ama Intel 10. nesil işlemcilerde sonunda yola geldi diyebiliriz ve gerçekten güzel ve performansı diğer nesillere göre daha yüksek olan işlemciler çıkardı. Şöyle de Intel i3 10100F adlı işlemcimizi de şöyle size bir göstereyim. Daha doğrusu bu kutunun içi boş zaten, işlemcimiz bilgisayarın içerisinde şu anda yer alıyor. Size o zaman kısaca bir işlemcinin teknik özelliklerinden de bahsedecek olursam en başta bu işlemcimiz 4 core 8 thread bir işlemci. Ayrıca GHz değerleri de 3600'den 4300'e kadar değişebiliyor. 9. nesil i3'te yanlış hatırlamıyorsam 4 core 4 thread vardı ve burada 10. nesilde direkt hani yani neredeyse iki katına çıkardığını görüyoruz. Bu işlemcide 4 core 8 thread bulunuyor. Yani aradaki gelişimi görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum. Gerçekten güzel bir işlemci. Hatta şu an piyasa için söyleyecek olursak alabileceğiniz en iyi uygun fiyatlı fiyat performans işlemcilerinden bir tanesi. Ve zaten bu işlemciyi sıklıkla böyle fiyat performans oyuncu bilgisayarlarında da görüyoruz diyebilirim esasında. Bir de sadece buna işlemci demeyelim, aynı zamanda kendi içerisinde bir tane işlemci fanı bulunuyor. O işlemci fanı da zaten yıllardır Intel işlemcilerinden görmüş olduğumuz klasik o siyah ve renkli kabloların olmuş olduğu işlemci fanı. Onun hakkında söyleyeceğimiz çok da bir şey yok esasında. Neyse, ondan sonra ekran kartı tarafına geldiğimizde sonuçta oyunun tüm yükünü taşıyacak olan parça neredeyse ekran kartı diyebiliriz. Ekran kartı tarafında da şöyle Zotac GeForce GTX 1650 bir tane ekran kartı bulunuyor. Bu ekran kartımızda şu an piyasada alabileceğiniz en uygun fiyatlı 1650 ekran kartı. Bu arada bu ekran kartının öyle küçük gözüktüğüne bakmayın. Her ne kadar o kadar küçük gözüküyor olsa da ekran kartımızın üzerine tam iki tane fan bulunuyor. Yani soğutma konusunda da kötü bir ekran kartı olduğunu düşünmüyorum şahsen. Ve bellek tarafına geldiğimizde bu ekran kartımızda GDDR6 4 GB bir bellek bulunuyor. Ekran kartı şeyimiz de bu şekildeydi. O zaman diğer bir parçaya geçelim. Diğer parçamız da şöyle, tabii ki tüm parçaları birleştirecek olan parçamız anakartımız. Anakartımız Gigabyte'ın H410MH adlı bir tane anakartı. Bu 10. nesil işlemciler için alabileceğiniz en uygun fiyatlı anakartlardan bir tanesi kendisi. Tabii bu sistem videosunda bayağı bir fiyat performans ürünlerini derledik. Neyse, bu anakartımız Mini ATX anakart olarak geçiyor. Üzerinde iki tane RAM slotu bulunuyor ve bu RAM slotlarını desteklemiş olduğu maksimum megahertz miktarı da 2666 MHz. Ve bu anakartın üzerine maksimum 32 GB RAM takabiliyorsunuz. Bizim için zaten boş. Biz bu bilgisayarda 8 GB RAM kullandık. Neyse, RAM tarafına videonun ilerleyen kısımlarına değinelim. Şu an anakart hakkında konuşuyorduk. Sonra bu anakartımız üzerine 4 tane USB 3.2'ye, 6 tane de USB 2.0'a uyumlu USB girişimiz bulunuyor. Sonra bir tane HDMI girişimiz var. Bir de VGA girişimiz bulunuyor. Eğer ki ilerleyen zamanlarda bu bilgisayarın içerisinde bir M.2 SSD takmaya karar verirseniz, böyle oyunlar daha hızlı açılsın diye veya işte Windows'unuz biraz daha hızlı çalışsın diye bu anakartımızın üzerine de bir tane PC Express Gen 3 M.2 SSD girişimiz bulunuyor. İş RAM tarafına da geldiğinde elimizde Ballistix bir tane 8 GB 2666 MHz ve GDDR4 bir tane belleği bulunuyor. İlerleyen zamanlarda bu bilgisayarın içerisine Bir 8 GB RAM daha takmaya karar verirseniz anakartımızın üzerindeki girişe bir tane daha bu RAM'den alıp bağlayabilirsiniz ve bilgisayarı 16 GB bir RAM'e çıkartabilirsiniz. Bu da size kalmış ama şimdilik biz 8 GB'den ilerliyoruz. Bilgisayarımızın içerisinde depolama olarak Western Digital'in 1 TB'lık VD Blue isimli bir tane hard diski bulunuyor. Bir de bir önceki videoda da yine bu hard diski kullanmıştık. Hatta sizden şöyle yorumlar gelmişti. 1 TB'lık hard disk yerine keşke SSD koysaydın demişsiniz. Ama şöyle bir şey var. 1 TB'lık hard diski fiyatı ortalamada 350 lira civarı bir şey. Ve 350 liraya alabileceğimiz bir SSD maksimum 240 GB oluyor. Ki 240 GB'ın içerisine maksimum bir Windows kurarsınız ve 4 tane de oyun yüklersiniz. Hani 240 GB gerçekten çok yetersiz kalıyor. Yani birazcık daha hızlı olabilir. Ama yer açısından bence 240 GB tek başına kesinlikle yeterli olan bir depolama değil. Hatta bu bilgisayarın birazdan oyun testini falan filan da yapacağız. O bilgisayarın içerisinde tam 4 tane oyun kuracağız. Artı bir de Windows kuracağız. Ve bunlar yaklaşık 220 GB civarı bir yer kaplıyor. Hani daha sonra başka bir uygulama veya oyun yüklemeye çalıştığınızda yeriniz kalmayacak. O yüzden yani birazcık daha çok yüksek bir bütçeniz yoksa size bu sistemde olduğu gibi 1 TB'lık bir hard diski öneririm yer açısından. Kasa olarak da şöyle esasında görmüş olduğunuz gibi burada Rampage'in Victory adlı bir tane kasası bulunuyor. Ayrıca bu kasanın şöyle bir iyi tarafı bulunuyor. Bu kasanın içerisinde kendi içinde gelen 80 Plus bronz sertifikası olan 600 wattlık bir güç kaynağı bulunuyor. Yani bu kasayı aldığınızda ek olarak bir güç kaynağı almanız gerekmiyor. Ve genelde fiyat performans sistemlerinde de böyle kasalar tercih edilir. Çünkü hem kasayı hem de güç kaynağını ayrı olarak almaya çalıştığınızda karşınıza birazcık daha yüksek miktarlar çıkabiliyor. Ayrıca bu güç kaynağının 600 watt olması bence gayet iyi bir rakam olmuş. İlerleyen zamanlarda böyle ekran kartını değiştirirseniz veya işlemciyi i5 olarak değiştirirseniz falan bu güç kaynağı yine sistemimiz için yeterli olacaktır. Yani fazlasıyla yeterli bir güç kaynağı kendisi. Bu kasada benim hoşuma giden şöyle birkaç tane özellik daha bulunuyor. En başta bu kasamızın şöyle önünde görmüş olduğunuz panel tamamen temperli cam. Gayet güzel. Bazı kasalarda bu temperli cam yerine önlerinde plastik kullanılıyor. O plastik yüzeyler birazcık daha çizilmeye açık oluyor. Yani küçük bir darbe geldiğinde kasanın üzerinde çizikler oluşabiliyor. Bu camda böyle bir problem bulunmuyor. Ayrıca görsel açıdan da daha güzel durduğunu da söyleyebilirim. Ondan sonra kasayı şöyle çevirdiğimizde bakın şurada şu an görüyor musunuz bilmiyorum. Ama daha sonradan ışıklarını falan gösterdiğim kısımlarda göreceksiniz. Burada bir tane RGB LED'imizin olduğu bölüm bulunuyor. Ve ayrıca kasamızın içerisinde kasayla beraber gelen iki tane fanımız bulunuyor. Bu fanlar da RGB fanlar. Yani kasamız tamamen RGB bir kasa diyebiliriz esasında. Ve bu RGB'leri kontrol etmeniz için kasanın hemen üzerinde bir tane tuş bulunuyor. O tuşa basarak kasanın RGB'lerin rengini de değiştirebiliyorsunuz. Tabii yani yıl olmuş 2020, artık her oyuncunun ışıklı kasaya, ışıklı klavyeye falan ihtiyacı var yani. Oyunculuk deyince zaten akla ilk gelen şeylerden bir tanesi mekanik klavyeleri ve 7.1 kulaklıkları için en önemlisi ışık. Tam birazcık abartmış olsak da ışık da görsel açıdan gaming ekipmanlara güzel bir hava katıyor. Bunu da hepimiz kabul ediyordur diye tahmin ediyorum. Neyse, bu bilgisayarımızın teknik özellikleri bu şekildeydi. O zaman dilerseniz bir de bilgisayarımız oyun testini göreceğimiz olan kısma geçelim. O zaman ben şöyle bir Bunu alıyorum. Bir ortamı hazırlamaya gidiyorum. Evet, şöyle bilgisayarımızın oyun performansını test edeceğimiz bölüme geçmiş bulunuyoruz. Bu bilgisayarımıza test edeceğimiz tam 4 tane oyun bulunuyor. Bu oyunlarımızda şöyle sırasıyla Witcher 3, PUBG, Fortnite ve GTA 5. Bu oyunlar size geçen bilgisayarın performans testi videosundan tanıdık gelmiş olabilir. Çünkü aynı oyunlar. Normalde ben bu listeye bir de Cyberpunk 2077'yi eklemeyi düşünüyordum. Ama Cyberpunk 2077 sürekli erteleniyor. O yüzden bu testi ekleyemedik. Her ne kadar oyun satın almış olsam da artık bir sonraki testlerde oyunu da bilgisayarlarda test edebileceğiz diye umuyorum. Ama şimdilik bence bu 4 oyun bize yeter diye düşünüyorum. Ayrıca ilerleyen videolarda yine bir bilgisayarın performans testini videosunu şeklinde falan filan test etmemi istemiş olduğunuz oyunlar varsa diye yorumlar kısmına da önerilerinizi bırakabilirsiniz diyorum. Ayrıca bu bilgisayarımızın şöyle bir tam oyun performansını ortaya çıkarabilmek için ben bu bilgisayarda birkaç küçük ayar yaptım. Bu ayarları da bir Nvidia denetim masasından yaptım. Nvidia denetim masasındaki tüm ayarları performansa aldım ki bu bilgisayarımızın tüm gücünü görebilelim diye. Bu arada bu yapacağım testlerin hepsini 1080 pikselde yapacağım. Ayrıca monitörümüze 144 Hz, yani bilgisayarımız şu an bize 144 Hz'lik bir görüntüyü veriyor. Bilgisayarı ona göre ayarladım. Sonra bir de şundan da bahsedeyim, aranızda merak edenler vardır diye oyunlardaki FPS'imizi veya parça kullanım yüzdelerini, ısıları falan göstermek için MSI'nin Afterburner programını kullanırım. Tamamen ücretsiz bir program zaten. Neyse, o zaman ilk testimizle başlayalım. İlk olarak neyi test etmekle başlayalım? Şöyle zaten uygulama sırasının en üstte olan Witcher 3 ile bir başlayalım testimize. Hemen bir de size Witcher 3'teki ayarlarımı gösterecek olursam neredeydi? Witcher 3'te zaten biliyorsunuzdur maksimum kare yani FPS sınırımız var. Bu da 60. Bunu zaten daha önceki testlerde falan da görmüştük. O yüzden bu oyunda istesek bile 60 FPS'in üstüne çıkamıyoruz. Nvidia Hairworks kapalı. Bunun sebebi de bayağı küçük bir detay. Sadece saçların sallanmasını falan filan sağlıyor. Gereksiz yere bu bilgisayarın gücünü burada kullanmak istemiyorum. Ondan sonra diğer ayarlara geldiğimizde bakın şöyle görüyorsunuz. Ultra, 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 her şey ultra. Asıl böyle görüntüyü etkileyecek olan her şeyi burada fulllemiş bulunuyorum. O zaman bir oyunumuza başlayalım. Şu FPS'leri falan bir görelim. 27 ne oluyor? Dur, nereye girdim ben? 28 ne? Herhalde etrafta bayağı bir insan falan var diye. Çok tahmin edemediğimiz bir sonuç çıkmadı esasında. Neyse, Witcher testimiz de burada bitsin bence. Witcher'da bir anlık olarak bir yerde 27 FPS'e düştük. Onun sebebi de yüksek olasılıkla çok ormanlık bir bölümdeydik ve etrafta bayağı bir insan vardı. Ama onun dışında genel olarak oyun içerisinde dolaştığımız vakitlerde 40 FPS'in altında neredeyse hiç düşmedik. Hatta bazen 58 FPS'leri bile gördük diyebilirim. Ama siz bu bilgisayarla beraber Witcher oynayacaksınız. Ultra ayarlarda değil de böyle yüksek ayarlar veya orta ayarlarda daha iyi bir performans alırsınız diye düşünüyorum.
O zaman diğer oyunumuz olan PUBG'ye bir geçelim. 0 FPS. <laughs> Şu an hiç görüntü yok. Heh, tamam. Oyun yavaş yavaş açılıyor. PUBG'deki oyun ayarlarımı da bir göstermek istiyorum. Şöyle 1080 piksel FPS limitimiz sınırsız. Aşağılara indiğimizde şu genel grafik kalitesinden ben ayarladım oyunumuzun ayarlarını. Genel grafik kalitesi ne yaparsanız bakın şu aşağıdaki tüm ayarlarda o ayara dönüşüyor. Ben şöyle genel grafik kalitemizi bir yükseğe ayarladım. Yani aşağıdaki her şey şöyle görmüş olduğunuz gibi yüksekte. Ultra'yı çok ayarlamak istemiyorum çünkü bu bilgisayarı birazcık aşabilir o ultra ayarlar. Da bir uygula diyorum ve oyunumuza girmek üzere. Aynen şöyle devama basıyorum. Evet, PUBG testimizin de burada sonuna gelmiş olalım o zaman. Map'ten dışarıda kaldığımdan dolayı ölmüş olabilirim ama bir kilo almıştım sonuç olarak. Ekran kartımızın sıcaklığına baktığımızda burada 70 dereceyi görüyoruz. Birazcık sıcak diyebilirim esasında şu anda. İşlemcimiz de 60 derece civarında çalışıyor. İşlemci o kadar yüksek değil ama ekran kartı birazcık ısınmış gibi. Aldığımız FPS'ler de hiç fena değildi. Ben şahsen 70 FPS'in altına hiç düştüğümüzü görmedim neredeyse. Ortalamada 80 ila 130 FPS civarı bir şeyde oynadık esasında. Yani bu bilgisayarımız size PUBG'de yüksek ayarlarda güzel bir performans verebiliyor. Tamam, şurada çok insan olmadığı bir bölümdeyiz şu anda. Ayarları hemen bir açıp size gösteriyorum. En başta zaten dediğim gibi 1080 pikselde oynuyoruz. Kare hızı şu an sınırsız ayarlama. Ben bunu 360 alayım zaten 360'a geçmeyeceğimizden dolayı. O öyle kalabilir esasında, bizim sınırsızlığımız gibi bir şey olabilir. Ve buradan grafik kalitesine geldiğimizde bakın görüyorsunuz. Destansı, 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 destansı ve destansı. Her şey full şu anda. Oyun oynamaya başlıyorum. Bu arada küçük bir şeyden bahsetmek istiyorum. Fortnite'e galiba RTX eklenmiş. Bunu yeni fark ettim. Tabii bu bilgisayarımızda RTX'li bir ekran kartı olmadığından çok bizi ilgilendirecek bir durum değil bu bilgisayar için ama hani bilmiyordum. Daha yok. Bakalım. O. Oyunda öyle bir şey mi vardı? Hayır bir dakika, oyunda benzini patlatabiliyor muyduk? Ama bu çok saçma. İyi, bir kere daha gireceğiz. Çık maçtan çık. Aa, bu arada bunu da yeni gördüm. Şu anda Shield'ın üstünün üzerindeyiz. Aklıma Age of Ultron geldi. Yukarıda biri var, yukarıda biri var, yukarıda biri var, yukarıda biri var. Adam var. Heh. Evet, öl. Öl. Aa, bir adam var, adam var. Adam nerede? Dur dur.
Ben bunu öldüreceğim ya da. Seni öldürmeden bir yere gitmiyorum. Oh! Mermi. Evet evet evet, öl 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 öl. Yani ölmeye %100 gözüyle bakıyordum şu anda. Yani buradaki sonucumuz neymiş? Bu bilgisayarımız Fortnite'da ultra ayarlarda 60 FPS'in altına neredeyse hiç düşmüyor. Ortalamada 63 ila 65 arasında bir FPS aldık. Bazen küçük anlık düşüklükler olmuş olabilir. Ama güzel bir performans verdi bence. O zaman son oyunumuz olan, asıl hani böyle bir bilgisayarı test ederken bilgisayarın asıl gücünü göreceğiniz oyun olan GTA 5'i açıyoruz. Her ne kadar bu oyun yaklaşık 7 yıllık bir oyun olsa da her bilgisayar testinin olmazsa olmazıdır. Ve GTA 5'imiz açılmış bulunuyor. Hemen size bir GTA'daki ayarlarımı da gösteriyorum. Gördüğünüz gibi DirectX 11'de oynuyoruz. 1080 pikselde oynuyoruz. 144 Hz, zaten monitörümüzde 144 Hz olduğundan dolayı nereye kaydettim? Aynen. Bu oyunda şöyle 144 Hz'e göre ayarladık tabii ki. Aşağı taraflara indiğimizde asıl böyle bilgisayarı zorlayacak teknik özellikleri indirimimizde popülasyonu fullledik. Hem insanlar hem de arabalar olarak. Ve aşağı tarafına indiğimizde şöyle gördüğünüz gibi neredeyse her şey very high'da. Bakın zaten bu bazı ayarlar için very high full olan ayar. Bakın mesela bunun için de full. Bunun için de full. Burada bir tane ultra ayarımız bulunuyor ama bence bilgisayarı fazla zorlamaya gerek yok. Biz very high'da iyi gidiyoruz. Buraya geldiğimizde high, bu da very high olabilir ama biz high olarak ayarladık. Bakın şu soft shadow bölümü sharp'ta. Ondan sonra bu ayarımız da tekrar ultra olabiliyorken very high'a göre ayarlı. Yani esasında neredeyse çoğu ayarı fullledik diyebiliriz. Sadece birkaç tane ayar ultra yerine very high'da. O da yani full'e yakın bir deneyim sunacaktır bize. Şöyle bir yerden bir araba çalıp hemen bir maceramıza başlayalım diyorum. Yani evet, GTA 5 performansımız da bu şekilde de ne kadar uğraşsam da uğraşsam yani doğru düzgün 75 FPS'in altına düşüremedim diyebilirim. Ortalamada 80 ila 85 FPS civarında takılmışızdır herhalde. Hatta bakın şu anki şu bölgede bile 90'lardayız, bir an 100'e çıktık. Yani 100'ü bile bu ayarlarda bu bilgisayarla GTA 5'te görebiliyorsak bu bilgisayarın oyun performansı hiç fena değil yani. Ve şöyle havada biraz kararmış GTA 5'te de. O zaman evet.
Son olarak GTA 5 performansımız da bu şekildeydi. O zaman dilerseniz bir videoyu bitirelim. Bu videoyla beraber de bir bilgisayar performans videosunun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bence bilgisayarımızın performansı hiç fena değildi. Özellikle de bu 4000 liralık fiyatına rağmen Witcher 3, PUBG, Fortnite ve GTA 5 gibi oyunların hepsinde neredeyse ya ultra ya da yüksek ayarlarda oynadık. Yani ya full ya da full'ün bir tane altında oynadık. Ve buna rağmen bence bilgisayarımızın vermiş olduğu FPS değerleri hiç fena sayılmaz. Bir de bilgisayarımızın ısısı konusunda şunu söyleyebilirim. Yani ekran kartı kendini soğutabiliyor ama soğutma performansı tarafından sandığım kadar bir başarı da sağlayamadı esasında. Zaten bu 1650 ekran kartlarına giriş bir ekran kartı. Yani ondan o kadar da büyük bir şey beklememek lazım. Bu küçük ekran kartımızdan işlemci de ortalamada 60 derece civarında bir şeyde çalıştı. Ekran kartı da 70 derece civarı bir şeydeydi. Böyle birazcık da oyunlarda zorladığımız vakitlerde. Videonun başında da söylemiş olduğum gibi bu bilgisayar sizin hoşunuza gittiyse ve ortalamada 4000 liralık bir bütçeli bilgisayar arıyorsanız bu bilgisayarı size öneririm. Bence oyun testinden de güzel bir sonuç aldık. Hoşunuza gittiyse açıklamaya koymuş olduğum linkten veya Vatan Bilgisayar'dan gidip bu bilgisayarı alabilirsiniz. Bu şekildeydi. Evet, o zaman bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenseniz like atabilirsiniz ve kanala abone değilseniz şurada veya şurada çıkan kırmızı abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz ve video önerileriniz varsa yorumlar kısmına bekliyorum. Son olarak bir de şurada çıkan Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Mesela bu bilgisayarı elime geçirmiş olduğumu Instagram'dan takip etseydiniz daha önceden bilirdiniz. Ve bu bilgisayarın oyun testinin geleceğinden daha önceden haberdar olabilirdiniz. O yüzden böyle hem soru cevap gibi etkileşimler kurabilmek için hem de videolardan daha önce haberdar olmak için o Instagram hesabını takip edebilirsiniz. Tabii zorunlu bir şey değil. Yine de size kalmış, kafanıza göre takılın. Evet, o zaman ben kaçtım. Benden bu kadar. Hadi görüşürüz bir sonraki videolarda falan. Bay bay.